Ben sadece ve sadece seni istedim. Seni istemeyi öğrettim kendime gider ayak. Seni ezberlettim kalemlerime. Dümdüz bir çizgi gibi kesiksiz, gün aydınlığı gibi duru, can aydınlığı gibi katıksız, ne olursan ol, gel der gibi istedim. Ben sadece ve sadece seni istedim. Bir bağ bozumu gibi bereketli, buğday hasadı gibi altın sarısı, görünen bir köy gibi kılavuzsuz, alıp başını giden açık bir yol gibi, engelsiz, dolambaçsız ve olduğun gibi gel istedim. Ben sadece ve sadece seni istedim. Bir beyit, bir tuyu, bir rübai gibi seni yazmak istedim. Can dedim, cansın dedim, sevdiğimi söyledim hiç sakınmadan. Baktığım seni değil, sende gördüğüm seni istedim. Ben sadece ve sadece seni istedim. Öncesiz, sonrasız, boşlukta unutulmuş bir zaman gibi ve o zaman içinde bulduğum yalansız, dolansız, sorgusuz, sualsiz aşık gönülle devrana giren semazen cezbesiyle döne döne yanmak istedim. Ben, ben sadece ve sadece dünyadan soyunmuş, şeytandan azade bir ilahi emir gelmişçesine sen de olanı istedim, ben de olanı istedim. Seni istedim, sevdim, sadece sevdim. Unuttum nefsimi, hırsımı, benim demeyi ve cümle hiddetimi. Seni istedim. Ben sadece seni istedim. Sadece seni sevdim.